İhracat arttıkça Türkiye'den Avrupa'ya ihraç edilen ürünleri taşıyan tırların kuyruğu da uzuyor. Beyaz Ana Haber ekibi Türk ürünlerini Avrupa'ya taşıyan sürücülerin sıkıntılarını dinlemek için onların yanındaydı.
Bir araba burada 40 saat bekliyor, 30 saat bekliyor, 20 saat bekliyor.
Şu anda yabancı plaka araç çok olduğu için Türkiye'de geçen sene biz 10 saatte geçiyorsak bu sene 30 saat, 40 saat, bazen 50 saat, 70 saat bekleyen arkadaşlarımız oluyor kapıda sıra.
Binlerce tır Edirne Kapıkule sınır kapısındaki bitmek bilmeyen kuyrukta bekliyor.
Hemen hemen 25 saattir falan sıradayız.
Ne kadar yakıyorsunuz buradan giderken?
Gelirken 18 milyarlık mazot aldım.
Çile dolu bekleyişlerden sonra sınırı geçiyorlar ama bu bekleyiş hem Türkiye hem de onlar için büyük sıkıntıya yol açıyor.
Aracımız Türk plaka olduğu için kapılarda genellikle sıralara takılmak zorunda kalıyoruz. Çünkü evrak yaptırıyoruz.
Yüzlerce tır saatlerdir hatta günlerdir Kapıkule sınırında bekliyorlar. Tek amaçları ise binlerce ürünü Avrupa'ya geçirebilmek.
Yeşil mühür, mavi mühür diye bir sistem yollamışlar. Biz burada 5-6 gün yatıyoruz. Öbür firmalar yeşil mühürler de 5 saatte geçiyorlar.
İhracatın gerçek kahramanları olan tır şoförleri sebzeden tekstile binlerce çeşit ürün taşıyor. Aralarında aklınıza bile gelmeyecek şeyleri Avrupa'ya götürüp Türkiye'ye döviz kazandıranlar da var.
Balık da gidiyor, istakoz da gidiyor, her şey, her türlü şey de gidiyor. Kurbağa da gider, balık da gider.
Hangi ülkelere gidiyor bu dediklerim?
Almanya'ya gidiyor.
Sadece Almanya mı?
Evet.
Bağırsak gidiyor dediniz, kurbağa gidiyor dediniz, balık türlerini söylediniz. Bu çok sık karşılaştığınız bir durum mu?
Sık sık karşılaşıyoruz işte, görüyorsunuz. Sahalar full. Bizim her şeyden önemli yeşillik, sebze meyve dediğimiz maydanozdur, rokadır, dereotudur, maruldur. Bunlar çürüyor, teslim ediliyor ama fiyat konusunda kesiliyor, kiradan kesiliyor.
Son dönemdeki fiyat dalgalanmaları ihracatçılar kadar onların mallarını taşıyan tırcıları da vurmuş.
Tabii etkilenmez olur muyuz? Mazotlarda mesela oynamalar oluyor ama dolar düşüyor, mazot düşmüyor.
Burada ne kadara satılıyor? Yurt dışında ne kadara satılıyor?
Açıkça konuşmak gerekirse domates 14 lira birim bazından bahsediyorum. Euro'ya çevirirsek dersiniz ki 1 euroya geliyor. Avrupa'da 2 euroya 3 euroya alıyorsun.
Şu anda işler çok güzel, her şey yolunda. Sıkıntımız yok çok şükür.
Almanya'da adam geliyor burada ürünü yaptırıyor belli bir firmalara. Alıyor götürüyor ülkesine. Burada 1 liraya mal ediyor, orada 5 liraya satıyor.